Evet, kıymetli katılımcılarımız, değerli öğrencilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Tabii sempozyumların cilvesidir. Ee, akademik camianın içerisinde e, bulunanlar bilirler. Bu son derece e, doğal bir durumdur. E, sempozyumların, bilgi şölenlerinin açılışları görkemlidir. Kapanışları e, sadedir. E, bugün de şu anda iki gündür gerçekleştirdiğimiz bilgi şölenimizin kapanış oturumundayız. Ben sempozyumla ilgili olarak kısa bir değerlendirme yapacağım inşallah. Söz almak isteyen katılımcılarımız olursa onlara da mutlaka söz vereceğiz, değerlendirmelerini alacağız. Ama öncelikle rektörümüz Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Namık Ak hocamızın bugün yoğun programı nedeniyle aramızda bulunamadığını ifade etmem gerekiyor. Hem Konya'da Çalışma Bakanımız hem de Karaman'da Tarım Bakanımızın bulunuyor olması rektör hocamızın burada olmamasına neden oldu. Karaman'daki programları takip etmeleri nedeniyle diğer rektör yardımcılarımız da aramızda bu nedenle bulunamıyor. Biz de bu vesileyle sempozyumla ilgili, bilgi şöleniyle ilgili değerlendirmeleri yapmak istedik. Kıymetli katılımcılarımız, öncelikle e, bilgi şölenimizin neden ve nasıl ortaya çıktığı ile ilgili birkaç kelam etmek isterim. Malumunuz veçile bu sene, yani iki bin yirmi bir yılı hem UNESCO tarafından hem de onun ardından Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Yunus Emre yılı ilan edildi. Bununla birlikte aynı zamanda Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi bir yılını Türkçe yılı da ilan etti. Yani bu yıl iki bin yirmi bir yılı Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak kabul edildi. Biz bu e, ilanın ardından pek çok e, üniversite gibi harekete geçtik. Ancak e, biraz da e, Cumhurbaşkanlığımızın genelgesinde açıkça ifade edildiği gibi yıla dair Faaliyetler, bilimsel çalışmalar yapılması yönündeki tavsiyeler ve önerilerden, aynı zamanda da Cumhurbaşkanımızın e, Yunus Emre ve Türkçe Yılı ilan etmesi nedeniyle durumdan vazife çıkararak bu ilanın doğrudan Karaman'ı işaret ettiğini de düşünerek hem Yunus Emre'nin vatanı olarak gördüğümüz hem de Türkçenin başkenti olarak değerlendirdiğimiz Karaman'ımız ve Karaman'ımızın Güzide Üniversitesi Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi olarak rektörümüzün göreve başladığı dönemden itibaren bir dizi faaliyetler, faaliyetler gerçekleştirdik. İşte bunlar arasında bir faaliyetimiz, şu anda kapanış oturumunu gerçekleştirdiğimiz faaliyetimizde bu faaliyetler arasında idi. Yunus Emre ve Türkçe Şöleni. E, isminin tercih edilmesi özel olarak bu yıla dair olduğu gibi aynı zamanda Türkiye'de pek çok Yunus Emre memleketi olarak önerilen, adlandırılan, söylenen memleketler arasında Karaman'ın da Yunus Emre'nin vatanı olduğu vurgusunu bir kez daha yüksek sesle ve bilimsel ortamlarda dile getirmenin çabasıydı. Bilgi şölenimiz ilan edildiği günden itibaren yüz kırk civarında bir başvuru aldı. yüz kırk küsür. Bu başvurular alanında uzman akademik bilimsel heyet tarafından değerlendirildi ve konusu itibariyle bilgi şölenine uygunluğu ve bilimsel ölçütlere uygunluğu dikkate alınarak yüz beş adet bildiri bilgi şöleninde sunulmak üzere bilim heyeti tarafından kabul edildi. Bilim heyeti bu üniversitenin, sadece bu üniversitenin öğretim üyeleri değil, Türkiye'nin belli başlı üniversitelerinden e, Yunus Emre ve Türkçe ile ilgili çalışmaları bulunan kıymetli akademisyenlerden oluşuyordu. Düzenleme kurulumuz e, bu akademisyenlerden gelen e, raporları dikkate alarak yüz beş bildiriyi kabul ettiler. yüz beş bildirinin kabul edilmesi sürecinde biz e, Bilgi Şölenimizin, sempozyumumuzun e, web sayfasından bunları ilan ettik. E, ne yazık ki e, içinde bulunduğumuz salgın şartları nedeniyle sürekli değişen şartlar bazı katılımcılarımızın e, salgına, e, yani kovid on dokuza yakalanması nedeniyle e, bilgi şölenimize iştirak edemeyeceğine dair bilgilerini de aldık. Bu nedenle e, yaklaşık on civarında e, katılımcımız, akademisyenimiz bilgi şölenine temaslı veya Covid'li olduğu e, bilgisi nedeniyle iştirak edemediler.
Dolayısıyla biz iki gün boyunca yirmi dört ayrı oturumda süren üç salonda tamamlanan yirmi dört oturumluk, e, bu bilgi şöleninde yüz beş bildiri planlamamıza rağmen doksan bildiriyle tamamladık. Bu, e, daha önce tecrübe ettiğimiz pek çok bilgi şöleninde olduğu gibi son derece normal bir durum. yüzde doksan oranında, yüzde seksen sekiz, yüzde seksen dokuz oranında bir katılım olduğunu ifade etmem gerekiyor ki bu bir bilimsel toplantı için daha önceden planlanmış ve belli bir takvim doğrultusunda gerçekleştirilen bilimsel bir program için son derece bereketli, e, ve zengin bir, e, programdı. Bilgi şöleni ile ilgili bazı bilgileri, istatistiksel bilgileri yaklaşık bir saattir e, çıkarmak için görevli arkadaşlarımızla e, çaba gösterdik. E, bu şölende kırkın üzerinde dil ve <clears throat> pardon, edebiyat alanında, dil ve edebiyat alanında bildiri sunulduğunu görüyoruz. kırkın üzerinde, yani Türkçe, Türk dili e, anlamında kırkın üzerinde e, bildiri e, bilgi şölenimizde tebliğ olarak sunuldu. yirmiye yakın tarih disiplininden, tarih alanından bildirinin sunulduğunu gördük. yirmi civarında. E, tabii ki doğrudan e, tarihle ilgili olanları kastediyorum. Bazı bildirileri disiplinler arası değerlendirmek mümkündür. Bildirinin tarihle, folklorla, edebiyatla, e, yani multidisiplinle alakalı olduğunu hepimiz biliriz. Bunu da ifade etmek lazım. on civarında İslami ilimler alanı ile ilgili özellikle sunum yapan hocalarımızın görev yaptığı bölümler dikkate alınarak değerlendirildiğinde on civarında İslami ilimler alanında bir sunum gerçekleştirildi. Bununla birlikte yine güzel sanatlar olarak üst başlık altında değerlendirebileceğimiz sanat, tasarım, mimarlık gibi alanlarda da on civarında bir tebliğin bilgi şölenimizde sunulduğu görülüyor. Bununla birlikte felsefe, tıp, iletişim, e, gazetecilik, sosyoloji vesaire e, alanlarında birer ikişer e, olduğu için tek tek hepsini saymayacağım. Toplamda da yirmi civarında yine bir bildiri e, sempozyumumuzda sunuldu. E, efendim, bendeniz başından sonuna kadar salonlardaki bildirilerin önemli bir kısmını e, takip etmeye çalıştım. E, takip eden hocalarımızla e, çay kahve molalarında e, değerlendirmelerini aldım. Aslında e, bugün e, yine sempozyumların bilgi şölenlerinin doğası gereği Alanlarında uzman olan hocalar kapanış oturumda birer değerlendirme yaparlar, yaparlar. Fakat Covid şartları e, nedeniyle aynı zamanda uzaktan gelen hocalarımız hafta sonunda memleketlerinde olmak istedikleri için e, bizlerden mazeretlerini beyan ederek e, buradan ayrıldılar. E, yani çok farklı üniversite ve kurumdan, kırk farklı üniversite kurumdan katılımcımız vardı. İstanbul'dan, Ankara'dan, Diyarbakır'dan e, yol nedeniyle ayrılmak durumunda kaldılar. Onun için genel olarak değerlendirmeyi ben üstlenmiş durumdayım. Bu görüşmelerimizde bazı bildirilerin hakikaten onların değerlendirmesidir. İlk defa ilim alemine tebliğ edilen bildiriler olduğu görüldü. E, bu bizim için son derece önemli. Ee, özellikle Yunus Emre, Hazreti Yunus'la ilgili, yani bizim Yunus'umuzla ilgili e, çok sayıda bildiri mevcut idi ve bunların bir kısmı ilk defa gündeme getirilen meselelerdi. Yine başkaca alanlarda e, örnekleri bulunmakla birlikte Karaman örneğinde tekrarlanan yeni çalışmaların e, yapıldığı görüldü. Özellikle tarih alanında ilk defa sunulan, değerlendirilen çalışmalarla karşılaştık. Bunu da ifade etmem gerekiyor. Bildirilerimiz bir kitap olarak yayınlanacak. Bunun da müjdesini paylaşmak isterim. Özel olarak belki farklı disiplinleri içine alan birkaç cilt planlıyoruz. Yani tabii yüz beş bildirimiz var. yüz bildiri geldiğini düşünürsek yaklaşık on beş yirmi sayfadan bir bildirinin olduğu ortalama, tabii daha fazla olabilir. Külliyatlı bir noktaya ulaştığı için farklı disiplinleri ayırarak Yunus Emre ile ilgili bir sayı olabilir. Türkçe ile ilgili Türkçe Yunus Emre Türkçe bahisi ikiye ayrılarak iki cilt planlanabilir veya yine biraz önce saydığım alanlar doğrultusunda farklı ciltler oluşturulabilir. İnşallah sizden, sizlerden kısa sürede e, bildirilerinizi talep edeceğiz. E, biz e, bilgi şöleni sırasında bildirileri talep etmiyoruz. Böyle bir usul de var ama bilgi şöleni e, müzakere e, imkanı verdik. Her e, toplantının sonunda bir müzakere Doğasında var bu işin. Müzakerede e, katılımcıların yanı sıra dinleyiciler o bildirilerle ilgili görüş ve düşüncelerini paylaşırlar ve katılımcı, yani bildiri sahibi onları dikkate alarak o bildiriyi olgunlaştırma imkanına sahip olur. Aynı zamanda böyle olmasa dahi e, sempozyumun yoğunluğundan, günün yoğunluğundan bildiriler bazen pişme noktasına ulaşmamış olabilir. Onun için de bir zaman e, aralığı verilerek e, bu zaman aralığında e, inşallah bildirilerinizi talep edeceğiz. Planımız, eğer mümkün olursa, Allah izin verirse bu yıl içerisinde bir e, ayrı kitap olarak, özel e, kitap olarak, kitap bölümü olarak yayınlamak. Bunları sizlerin görüşlerini alarak inşallah e, uygulamaya koyacağız. Burada e, bu vesileyle birkaç teşekkürü e, özel olarak ifade etmem gerekiyor. Katılımcılarımızın e, şahit olduğu gibi e, bu imkanı bize veren, bu salonlarımızın kullanılmasını, bilgi şölenimizin gerçekleştirilmesini sağlayan, başından beri Yunus Emre ve Türkçe ile ilgili hassasiyetini göreve geldiği günden itibaren her fırsatta dile getiren Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Namık Ak hocamıza teşekkür etmemiz gerekiyor. Onun daima söylediği neydi efendim? Özümüz Yunus, sözümüz Türkçe. İşte biz de e, bu e, tebliğden, buyruktan hareketle özümüzü Yunus kılmaya, sözümüzü Türkçe kılmaya çalıştık. E, bunun için çabaladık, çaba sarf ettik. Bundan sonra da inşallah bunun için çabalayacağız, çaba sarf edeceğiz. Rektör hocamızın bu konudaki hassasiyeti son derece yüksek. Bu bilgi şöleninin gerçekleştirilmesi için bütün üniversitenin imkanlarını ilim camiası için e, bizlere e, bu fırsatı verdi, kullanmamızı sağladı. Bu vesileyle e, hem onun selamını hem de e, teşekkürünü paylaşmak isterim. Ve ikinci önemli teşekkürü de yine huzurlarınızda ifade etmek isterim. Çünkü bizatihi sempozyumumuza, bilgi şölenimize gelerek e, bu bilgi şöleninin açılış konuşmasını gerçekleştiren, açılış tebliğini sunan e, Türk Dil Kurumumuzun kıymetli başkanı hocamız Sayın Profesör Doktor Gürer Gülsevin'e yapmak gerekiyor. Bu fikri kendisiyle paylaştığımız günden itibaren Karaman'ın Türk Dil Kurumu için ayrı bir yeri olduğunu her fırsatta ifade etmiş. E, ne kadar bahtiyarız ki e, bu yıl iki defa Karaman'a gelmiştir.
İkisinde de Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitemizde son derece veciz bir konferans gerçekleştirmiştir. İlkinde Dünya Dili Türkçe, yine bizim davetimizle, ikincisinde de burada Türkçenin yazı dili, dili oluşu ve Yunus Emre ile ilgili son derece güzel bir tebliğ ile buluşmamızı sağladı. Ancak bize desteği sadece bununla sınırlı değil. Bugün bütün katılımcılarımızın konaklama desteğini Türk Dil Kurumumuz vermiştir. Belki katılımcılarımız, aramızda kalan katılımcılarımız biliyorlardır. Üniversitemizin konaklama imkanları mevcut olmakla birlikte sınırlı sayıda. Ancak biz on bir odalı misafirhanemizi konaklama imkanından yoksun kalmış öğrencilerimize bıraktık. Şu anda kayıtlarını yeni yaptırmış ancak yurtları çıkmamış olan öğrencilerimize Sayın Rektörümüz onların yurtları çıkıncaya kadar misafirhanemizde ağırlama fırsatını verdiler. Biz de bu vesileyle zaten son derece yoğun bir katılımcı bulunduğu için başından beri bize bu desteği veren Türk Dil Kurumu'na sunduğumuz proje neticesinde bu sene bizi desteklediler ve e, sponsor oldular demek istemiyorum, Türkçe e, kullanmak istiyorum. Destekleyicimiz haline geldiler. Onun için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda sizler de görmüşsünüzdür, Türk Dil Kurumu'nun satış, kitap satış aracını da bizatihi buraya kadar göndererek hem de okulların açıldığı, daha yeni okula başlamış gençlerin o kitap alma heyecanının kaybolmadığı dönemlerde kitap satış aracıyla öğrencilerimizi kitapla buluşturdular. E, katılımcılarımız da eksik olan belki kitaplarını bu vesileyle e, tamamlamış oldular. Onun için kitap satış aracını buraya getiren e, Türk Dil Kurumumuza ve onun görevlilerine de e, hassaten teşekkür etmek istiyorum. E, bunu paylaşmam gerekiyordu. Tabii ki bir teşekkürü de e, en son katılımcılarımıza teşekkür edeceğim. E, bir teşekkürü de üniversitemizin bilgi şöleninde tebliğ sunan e, hocalarımızın yanı sıra oturum başkanlığı yapan ve bu e, bilgi şölenine destek veren akademik personelimizedir. E, onlara da hassaten teşekkür ediyorum. İki gün boyunca bir güzellik varsa eğer, burada iki gün boyunca şahit olmuşsanız, karşılaşmışsanız eğer bir güzellik varsa o güzellik bizim e, Kurumsal İletişim Koordinatörlüğümüzün yoğun bir şekilde fedakarane yapmış olduğu çalışmalarda gizlidir. Ee, o güzelliğin önemli bir kısmını da buradaki görevlilere bırakacağım, görevli arkadaşlara. Ancak kurumsal iletişim koordinatörümüz bir hafta boyunca buradaki görsel malzemeler başta olmak üzere elimizdeki matbu evrakların basımını gerçekleştirmede e, gece gündüz demeden çalıştılar. E, burada çekimlerini şu anda da kamera kameralarıyla, fotoğraf makineleriyle, haberleriyle, bilgi şölenindeki bütün haberleri, bildirileri takip ederek kayıt altına almak, fotoğraf çekmek ve bunlarla ilgili haber üretmek için canla başla çalıştılar. İnanın sayıları bir elin parmağını geçmediği halde gece gündüz burada gayret gösterdiler. Kurumsal iletişim koordinatörümüz de Covid olduğu için maalesef aramızda değil. Covid olacak zamanı buldu diyelim ama inşallah sağlık, sıhhat verir, Allah kısa sürede iyileşir. Ama onun yokluğunu aratmadılar. Kurumsal İletişim Koordinatörümüz Selçuk Bey başta olmak üzere Mahmut Bey, Handan Hanım, Özlem Hanım, Kerem Bey, hepsinin isimlerini özel olarak zikretmek istiyorum. Kendilerine özellikle teşekkür ediyorum. Unuttuğum var mıdır Selçuk Bey? Yok. Çok teşekkür ediyorum. Sayınca zaten bir elin parmaklarını geçmediğini de görmüş olduk. Bir teşekkürü de yani bir hoca olarak e, burada görev yapan, bütün salonlarda görev yapan, kayıt kabulde görev yapan öğrencilerimiz, öğrencilerimiz. Onu özellikle söylemek istiyorum. Ve büyük çoğunluğu e, benim doktora öğrencilerim, yüksek lisans öğrencilerim. E, Trabzon'dan, e, Samsun'dan, Ordu'dan, efendim e, Malatya'dan e, çıktılar geldiler, e, koşturdular geldiler e, ve bu e, tecrübelerini burada daha önce e, çünkü tecrübeliydiler, e, burada e, bizlere yardım ettiler, destek oldular. Aynı zamanda üniversitemizin öğrencileri bir kısmı, bizi, benim danışman olmadığım öğrenciler de burada destek oldular. Onlara birazdan huzurlarınızda bir teşekkür belgesi vermek istiyorum. Sabahın erken saatinden akşamın geç saatine kadar e, soğukta kapının önünde e, hiçbir karşılık beklemeksizin gönülden bu işi yaptıkları için özel olarak e, öğrencilerimize, akademisyen adaylarımıza teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii ki e, katılımcılarımız. Katılımcılarımız olmasaydı bu bilgi şöleni gerçekleşmezdi. Onlar da e, altı ay e, ya da sekiz ay önce ilana çıktığımız e, bilgi çağrıya e, kulak vererek kendi birikimlerini bizlerle paylaştılar. Hele şu salgın döneminde, hele yolculukların risk taşıdığı dönemde, çalışmanın e, sıkıntılı olduğu bir dönemde Karaman'a kadar geldiler. E, doksan bildiri sunuldu. yüz yirmi dört bilim adamının yüz on civarında ikili sunanlarla birlikte buraya geldiler. Kendilerine özel olarak teşekkür ediyoruz. Bir kusur varsa şahsımındır. Bir güzellik varsa öğrencilerimizin, kurumumuzundur. Bunu özel olarak e, lütfen değil, gerçekten ifade etmek istiyorum. Kusurlarımız olmuşsa lütfen bizimle paylaşın. Bir sonraki çalışmada, bir sonraki programda bu kusurları da ortadan kaldırmak için e, çaba e, sarf edeceğimizi e, buradan açıktan ilan edeyim. Ve tabii ki e, nihayetinde üniversitemizin öğrencilerine başından sonuna kadar özellikle açılış programı başta olmak üzere üniversitemiz öğrencileri bu e, bilgi şölenine iştirak ettiler. Ama aynı zamanda sadece bilgi şöleninde bildiriler sunulmadı. Malumunuz bu e, bilgi şöleninde e, bir sergimiz gerçekleştirildi. Onu da e, özel olarak paylaşmak isterim. Üniversitemizin yetişmiş, becerikli, yetkin e, hocaları, onlardan biri de e, Derya Konuk hocamız bize e, kayadan dokumaya Türk dokumalarını e, sergiledi. E, kendi el işçiliğiyle dokumuş olduğu halılarını e, Bilgi Şöleni'nin açılışında bir sergi olarak, kişisel, bireysel sergi olarak bizimle paylaştı. Orada belki bir kısmı petroglif olabileceğini düşündüğüm kayalardaki örnekleri dokumaya aktararak Türk dokumalarını da örneklemiş oldu. Aynı zamanda bir teşekkür de Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Murat Ertekin Hoca'ya, çünkü hem ona hem de Ahmet Hakan Yılmaz Hoca e, üniversitemizin yerleşkesinin girişinde kapımızın ilim kapısı olduğunu artık e, net olarak isimlendirmek suretiyle kapımıza bir Yunus, Hazreti Yunus'un silüetini yansıttı. Hem de e, içeride bir e, Yunus, Hazreti Yunus'a ona öykünen bir soyut e, abideyi de anıtı da e, oluşturmuş oldular. Ne güzel ki iki anıtta Türk Dil Kurumu Başkanımızın katılımıyla üniversitemizde açılmış oldu. Ben onun bir tebliğini de dinledim. Onunla, onunla bağlayarak birkaç cümlede oraya e, atfetmek isterim. E, kültürel belleğin somutlaştırılmasının önemini e, içeren bir tebliğ sunmuştu. Pek çok tebliğ ile ilgili notlar aldım ama onları sempozyumla ilgili yazacağımız ve Edebiyat Fakültemizin dergisinde yayınlayacağımız değerlendirmede paylaşacağım. Ben üçtür üniversitemizde gerçekleştirilen bilgi şölenleriyle ilgili bir değerlendirme yazısı yazarak bunu Edebiyat Fakültemizin dergisinde yayınlıyorum. Tarihe e, not düşmek adına orada ayrıntılı bir şekilde yazacağım, yazılmasını arzuluyorum. Ama Ahmet Hoca'ya atfen gerçekten üniversitemizin içerisinde de Karaman'ımızın değerleri olan değerlerin kültürel belleğimizin somutlaştırılmasına hizmet ettiği için e, bu anıtların e, gelenlere e, o kültürel belleği hatırlatmada, yaşatılmasında çok önem ifade ettiğini söylemeliyim. Son tahlilde Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde ve Yunus Emre yerleşkesindeyiz. E, bu da zaten bu belleğin yaşatılmasında bizden öncekilerin koyduğu, attığı bir adımdır. Bizden önce her kim varsa, biz yok iken kim varsa burada bu, bu güzel işleri yapmışsa Allah onlardan razı olsun. Ben hep öyle söylüyorum. Kim var imiş biz burada yok iken. Allah onlardan razı olsun. Biz yok olduğumuzda, yani yok olmayacağız ama can e, tenden ayrıldığında veya buralardan bu makamları işgal etmekten uzaklaştığımızda buraya gelenler de inşallah bu hoş sadaları duyacaklardır. Kulak verirlerse inşallah biz o sadalara, bizden öncekilerin güzelliklerine kulak veriyoruz, vermeye devam ediyoruz. Huzurlarınızda öğrencilerimi buraya e, e, davet etmek isterim. İsimlerini birer teşekkür belgesi vermek isterim uygun görürseniz. Ondan sonra da e, size birkaç e, söz için söz bırakmak isterim. E, Kübra Benli, İrem Gürbüz, Berat Berra Arı, Aysu Yılmaz, Sacide Kır, Hasret Gümüş, Hanife Büşra Gözel, Ebu Bekir Özanlayan ve Emre Koç olmak üzere araştırma görevlisi.